Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sweatshirt dikimiyle karşınızdayım. bir yirmi bir otuz santimetre civarında üç iplik penye kumaş kullandım. Ribana olarak da lacivert ribana kullandım kumaş renginde. Yapımı kolay, hadi hep beraber başlayalım. Kumaşımı ikiye katladım. Çizgili olduğu için çizgilerinin üst üste gelmesine özen gösterdim. Böyle kullandığım uzun bir sweatshirtümü katlayarak düzünden koydum ve ölçüsünü aldım. Boyunu çok hafif uzun istediğim için uzun alıyorum. Geri kalan kısımları da dikiş payı vererek ölçümüzü alıyoruz. Kullandığım sweatshirt'ün modeli düşük kol olduğu için ön ve arka kollarının ölçüsü bir. Ölçümü aldıktan sonra kesim işlemine geçiyorum. Çok az, yarım santim ya da bir santim pay vererek kesebilirsiniz. Ben yarım santim pay vererek kumaşımı kesiyorum. Ön parçamız hazır. Tekrar kumaşımı ikiye katladım. Yine çizgilerinin üst üste gelmesine özen gösterdim. Kestiğim parçayı da üstüne koydum ki çizgiler denk gelsin. Çizgili diktiğiniz zaman buna özen gösterirseniz çok iyi olur. Kumaşımı koydum. Tekrardan sweatshirt'ümü ikiye katladım. Bu sefer de tersinden katlayıp aynı ölçüde kollarının ölçüsüne göre, yani kolları zaten aynı olduğu için ölçüsü kollarının ölçüsüne denk getirerek sweatshirt'ümü kumaşımın üstüne koydum. Ölçümü alıyorum. Sadece boyun kısmımız farklı olacak. Arka olduğu için biraz yukarıdan kesmiş olacağız. Hepsi bu. Ölçümüzü alıyoruz. Sonra da kesimimizi yapıyoruz. Yaptığım sweatshirt, kullandığım kalıp daha doğrusu otuz altıdan kırk ikiye kadar olabilecek bir sweatshirt. Ee, yine de kalıp çıkarmak isterseniz ben ölçülerini vereceğim. Sweatshirt'ümüzün boyu yetmiş dört santim. Göğüs kısmı otuz buçuk santim olarak hesaplamışım. Koltuk altı otuz. Koltuk altına kadar, yani omuzdan koltuk altına kadar olan kısmı otuz santimetre. Omuz genişliğimiz yirmi yedi santimetre. Boyun uzunluğu dokuz santimetre. Omuz başı ölçüsü on dokuz santimetre. En son etek ucumu da yirmi dokuz santimetre olarak ölçmüşüm. Ölçülerimiz bu şekilde. Eğer kalıp çıkarmak isterseniz bu ölçüleri otuz altı bedenden kırk iki bedene kadar kullanabilirsiniz. Kolumuz için kalan kumaşımı yine dörde katladım.
Yine çizgilerinin üst üste gelmesi için çok uğraştım. Yani dikişi çok kolay ama bu üst üste çizgilerinin gelmesi ekstra bir uğraştırıcı, vakit alıyor. Tekrar sweatshirt'ümü tersinden ikiye katlayıp kumaş katıma yerleştirdim. Kol uçlarımızı lastikli olduğu için açarak ölçüsünü alalım gösterdiğim gibi. Ben biraz kolumu e, uzun istediğim için uzun aldım. dört beş santim kadar uzun kestim. Diğer ölçülerimiz aynısı gibi alıyorum dikiş yerinden ve sonra da birer santim pay vererek kesiyorum. Dikişe geçiyorum. Üst bedenimi önce alıyorum. Düzü düzüne bakacak şekilde yerleştiriyorum ve omuz köşelerini iğneliyorum kaymaması için. Ve önce düz dikişle sonra zikzak dikişle kumaşımı dikiyorum. Dikilmiş hali bu şekilde. Kollarıma tam ortadan çit atıyorum. Çok az. Çünkü dikişe denk gelmesi lazım. Potluk olmasın, kayma olmasın. İki koluma da çitimi atıyorum. Çit attığım yerlerden dikiş yerime iğneyle tutturuyorum. Uçlarını da aynı şekilde iğneyle tutturup gerdirerek dikiyorum. İki koluma da aynı işlemi uyguluyorum. Önce düz dikişle sonra yine zikzak dikişle dikiyorum. Dikilmiş hali bu şekilde. Sonra kol elimizi kapatıyoruz. Yine uçlarını iğneyle tutturuyorum. Yine çizgilerin üst üste gelmesine özen gösteriyorum. Eğer denk gelmezse biraz gerdiriyorum. Denk gelmesini sağlıyorum. Dikişim güzel dursun diye. Sonra da yine aynı iki tarafa da aynı işlemi uyguluyorum. Önce düz dikişle sonra yine zikzak dikişle dikiyorum. Dikimimiz bu şekilde. Kolumuza ribana takacağız kolucumuza. Ben kolucumu yirmi iki santim olarak hesapladım. sıfır sekize çarpınca on yedi nokta altı santimetre bir ölçümüz çıkıyor. Eni on santim, boyu on yedi nokta altı santim olacak şekilde iki tane ribana kesiyorum. Gösterdiğim yerden ribanamızı ikiye katlıyoruz ve düz dikişle ribanamı dikiyorum. Sonra tekrar diktiğim ribanayı ikiye katlıyorum. Dikiş yerlerinden kolumun dikiş yerine denk getirerek koluma geçiriyorum. Gördüğünüz gibi dikiş yerlerini üst üste denk getirdim. Sonra da düz dikişle sonra zikzak dikişle dikiyorum. Kolumuz bitti. Ribana geçilmiş hali bu şekilde. Aynı işlemi diğer kolumuza da uygulayıp kolumuzu bitiriyoruz. Kolumuz bu şekilde gördüğünüz gibi dikildi. Sıra yaka ribanamıza geldi. Gördüğünüz gibi yakamı tutup ikiye katladım ve mezureyi dik bir şekilde tutarak ölçümü alıyorum.
Yaka ölçüsünü kırk iki olarak ölçtüm. sıfır sekizde çarptığım zaman otuz üç nokta sıfır altı çıkıyor. Yine ribanamızı yerleştirdik. Eni üç santim, boyu da otuz üç nokta sıfır altı olacak şekilde ölçümü aldım. Ribanamızı kestik. İkiye katladım tekrardan. Buradan düz dikişle uçlarını kapatıyorum. Kapatılmış hali bu şekilde. Sonra yaka ribanamızı dörde bölüyoruz. dört eşit parçaya. Yakamızı da yine aynı şekilde dört eşit parçaya bölüp iğneleri taktığım yerlerden birbirine eşitliyorum. Birbirine iğneledikten sonra gerdirerek önce yine düz dikişle sonra da zikzak dikişle boynumu dikiyorum ve bitiriyorum. Overlock makinesi olmadığı için biraz büzüştü. Ben de düzgün dursun diye spor dikişi yaptım. Ee, etek ucuna geçiyorum. Etek ucumu yüz on altı santimetre olarak hesaplıyorum ve sıfır sekizle çarpınca doksan iki nokta sekiz santimetre çıkıyor. Ribanımızı doksan iki nokta sekiz santimetre boyunda on santimetre eninde kesip dikiyorum ve sivitimiz bitti. Bu şekilde yapımı kolay, çok pratik, çok basit bir sweatshirt dikimi oldu. Yapanlara şimdiden kolay gelsin. Kanalım bin abone olmaya çok az kaldı. Abone olursanız çok memnun olurum. Yukarıdan da bıraktığım videoyu izlerseniz çok memnun olurum. Ee, herkese kolay gelsin diyorum. Allah'a emanet olun.